Geliyor geliyor, Nana geliyor. Doğum günün kutlu olsun Nana.
Teşekkür ederim.
Doğum günün kutlu olsun Nana.
Teşekkür ederim Şoker.
Aç bakalım, beğenecek misin? Nasıl ama? Çok yaratıcı değil mi? Aynaya bakarak yaptım. <laughs>
Doğum günün kutlu olsun Nana.
Teşekkürler.
Hayır, yeşil olan benim hediyemdi.
Yanılıyorsun.
Hayır, yeşil kutuda benim hediyem olduğundan eminim.
Hep böyle yapıyorsun. Yeşil kutuda benim hediyem var.
Bu kutularda ne var? Ne olacak, tabii ki makyaj takımı. Sen makyaj takımı aldın.
Evet. Yoksa sen de mi?
Yani buna inanamıyorum.
Çok merak ediyorum. Nana Yüce Kulina'dan ne dileyecek acaba?
Çok merak ediyorum. Nana Yüce Kulina'dan ne dileyecek acaba? Hiç merak etme. O da her 100 yaşına giren oyuncak gibi saçma sapan bir şey dileyecektir mutlaka.
Önümüzdeki yıl senin 100. yaşın. Peki sen ne dileyeceğine karar verdin mi?
Şimdiye kadar hiçbir oyuncağın aklının ucundan bile geçmeyecek bir şey dileyeceğim. Şaşkınlıktan dilinizi yutacaksınız.
Ne dileyeceğini söylesene.
Senin gibi çenesi düşük birine mi? Asla. Oh, tam benim havalarım bunlar.
Şunu şunu belki değiştiririz.
Bu dosyada tamam.
Oo, ben kaçtım. Annem evde yemeğe bekliyor. Tel kadayıf bile yapmış. <laughs>
Zaten biz senin annen, bir de Hakan'ın makbuşu.
Ya öyle deme yenge ya. Aha.
Şaka yaptım canım.
Hakan bir şey diyor musun? Ben gidiyorum abiciğim.
Yo, sabah görüşürüz.
Tamam o zaman. Görüşmek üzere.
Hı hı. Hemen hemen her şey hazır.
Harikasın canım. Sinemaya gidelim mi?
Sinemaya mı?
Evet. Niye şaşırdın bu kadar?
Bilmem, çocuklar?
Boş ver, Makbuş halleder.
Yani bilmiyorum, Makbuş'u biliyorsun. Her şeyi unutup duruyor. Çocuklar için endişeleniyorum. Geçen gün hava gazını açık bırakmıştı biliyorsun. Hem Özge'nin erken yatması gerek. Dün de çok geç yattı. Hafta sonunu erteleyelim bence bu sinema işini.
Nasıl istersen.
Asıl sana göstermek istediğim harika bir şey var.
Neymiş?
Şu broşüre bir baksana.
Çok güzelmiş.
Hı hı. Balayında buraya ne dersin?
Çok uzak değil mi?
Yani olabilir. Düşünürüz daha. Burada imza eksiğim yok değil mi? Çıkalım mı o zaman? Yemeği biz de yeriz. Kulina.
Kulina. Kulina. İşte Kulina.
Acaba seni ne zaman çağıracak?
Bilmiyorum ama gerçekten dizlerim titriyor.
Ah Nana, ne dileyeceğini öyle merak ediyorum ki.
Sanki umurumdaydı.
Herkese iyi eğlenceler sevgili oyuncaklarım. Evet, Nana nerede bakalım?
Zamanı geldi.
Evet sevgili Nana, doğum günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim Yüce Kulina.
100 yaşına giren her oyuncağın bir dileğini yerine getirdiğimi biliyorsun.
Evet efendim.
Ne dileyeceğini düşündün mü?
Evet efendim.
Peki o halde. Ay, bu soruyu sormaya da bayılıyorum. Dile benden ne dilersen.
Efendim ben...
Evet.
İnsan olmak istiyorum.
Ne?
Ne?
İnsan olmak istiyorum.
Gerçek bir insan. Yani bildiğimiz iki ayaklı.
Evet.
Beni çok şaşırttın Nana. Bu gerçekten olanaksız. Ay, ay kafam da çok karıştı.
Ama ne istersek dileyebileceğimizi söylemiştiniz.
Ama bunu dememiştim.
Peki ama şimdi ne olacak?
Öf, benim bunu araştırmam gerek Nana. Siz eğlenmenize devam edin.
Ne?
Ne oldu Şoker? Çok mu şaşırdın?
Olamaz. Ya olamaz ya. Yani duyduklarıma inanamıyorum.
Kulina da inanamadı ve gitti.
Ya, tam 99 yıldır insan olmayı dilemek için bekliyorum.
Ne? Senin de dileğin bu muydu?
Bağırmasana. Şapşal yaratık. İnsan olmak istiyorum. İnsan olmak istiyorum. Allah'ım ya.